Ay ben bilmiyorum, ben cevap vermeyeyim.
Neden?
Neden olduğunu zaten siz tahmin edersiniz.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındaki meclis üyesine vitrin mankeni dedi. Meclis üyesinin başı kapalıydı. Yanında vitrin mankeni gezdiriyor falan meselesi yaptılar.
Ha, başı kapalıydı. Erdoğan Bey vitrin mankeni dedi, başı kapalı.
Evet.
Onun vitrin mankenleri o kadar çok ki. Niye fazla görmüş? Onda hep vitrin mankeni var. Millet başına türbanı takıyor, kaş göz o biçim boyanmış, tamam mı? Kaş, göz, hepsi ağaç altında sevişiyorlar, türbanların hepsi parkta.
Bana göre kadın bir şey gibi gözüküyor. Obje gibi gözüküyor.
İyi söylemiş.
İyi mi söylemişler?
İyi söylemiş. Çok güzel demiş.
Bir kadına böyle bir şey söylenir mi? Vitrin mankeni denilir mi?
Bir kadına sağda solda saldırılır mı? CHP'liler, Cumhuriyet, CHP'nin Kılıçdaroğlu'nun milletvekilleri hep kadınlara saldırıyor. Kılıçdaroğlu kalkıp da onlara bir şey diyor mu? Dese Cumhurbaşkanı da o lafı söylemez onlara.
Ayıp bir şey yani böyle insanları, bak eşim de benim kapalı yani şimdi olumsuz, çok olumsuz.
Yani bir kapalı hanımefendinin, bir kadının CHP'de olması,
Yani bunu siyasi amaçla tutmamaları lazım yani siyasi olmaması lazım. Yani kabullenmiyorum yani siyasi malzeme
Başörtüyü malzeme olarak kullanmamaları gerek bence.
kullanmamaları lazım yani. Şimdi o kişiselse benim annem başörtülü, kardeşlerim hep kapalı yani şimdi.
Annelerimiz hep kapalıydı.
yani başörtülü bir kadının CHP'de olması uygunsuz bir şey mi?
Ya bir şey ifade etmez, bir şey ifade etmez o. O kendi iradesidir, kişiliğidir o yani.
Tercihtir o.
Tercihtir o yani. O yani olumsuz yani siyasi malzeme yapılmasın yani.
Bir kadına vitrin mankeni demek pek
Ya uygun bir şey değil yani. Sonuçta kadınlar bizim annelerimiz yani sonuçta açılır, kapanır, her kişinin bir şeyi vardır, tercih hakkı vardır. Yani böyle bir şey olmaz yani.
Valla bu konuda dediğim yani reise yakışmadı bu sözler. Manken bir bayan manken değil yani vitrin değil sonuç itibariyle. Tabii düşüncelerine saygı duyalım da ne diyelim yani. Gerçekten yanlış bir bayana manken vitrin demek siyasete yakışmaz. Üzüldük yani. Söylenmemesi gerekiyor.
Kadının her yerde yeri vardır. AK Parti'de de, MHP'de de, CHP'de de bunun bir ayrımı yoktur yani. Kapalı olur, örtülü olur. Yeter ki hizmet yapsınlar yani. Namuslu olduktan sonra her yerde kadın kadındır yani.
bu hitap tarzı doğru mudur mesela bir kadına?
Hitap tarzı yanlış yani. Olmaması lazım yani. CHP'nin yanında kadını, kapalı kadınlara işi var demesi yanlış yani.
Ya şimdi düşüncelerimi söylesem, şimdi Türkiye'de bir adam bir kelime konuştuğu zaman adam alıp içeri yatıyor. Korkuda kimse bir şey diyemiyor. O onun şahsı, ben şansa yakıştıramadım yani. Çok kapalı olmakla insan çok iyi olmaz. Çok açık olmakla çok kötü olmaz. Bu onun kişiliğini, karakterini ortaya koyuyor. Yani bir insan bir insanı tanımadan yargı şey edersen, bu da onun çok yorum yapmaya gerek yok. Bu tür kelimeyi konuşan Cumhurbaşkanı değil, isterse reis-i cumhur olsun, isterse uzayda insana çakır. Bu onun karakterini ifade eder. Bunda ötesi konuşmak doğru değil bence.
Valla ben hiç iyi görmüyorum.
Yani hakarettir diye düşünüyorum. Şimdi bu işi siyasete götürmek hiç hiç iyi bir şey değildir. O zaman zamanında o yaptığından o da o şekilmiş o zaman. Öyle de düşünmemiz lazım. O iyi bir şey değildir diye düşünüyorum.
Ben bu duruma çok hani sinirli olarak yaklaştım, kızgın olarak yaklaştım. Çünkü kapalılar hayata kapalı değildir. Saçma bir düşünce. Mesela ben şimdi annem var benim kapalı, kardeşim var açık. Önyargıyla mı yakışayım? Hiçbir farkı yok bence.
AK Partili olunca vitrin mankeni olmuyor, CHP'li olunca mı vitrin mankeni oluyor? Yani insanlar istediği gibi açık, kapalı gezebilir. Bunu yargılamak, özellikle tüm halkın önünde yargılamak çok saçma bence. Hani kapalı bir insana başörtülü vitrin mankeni demek onu gerçekten aşağılayıcı bir tabir. Yani zaten ülkenin durumu da ortada. Biz mesela gençler olarak çok şikayetçiyiz. Hiçbir şekilde memnun değiliz. Bir an önce hükümetin de değişmesini istiyorum. Buradan da sesleniyorum. Hükümeti değiştirin artık.
Şimdi insanlar birbirlerine şey yapmayı çok seviyor, kalıp, lakap bulmayı.
Evet.
Ve bunu yanlış buluyorum. Sonuçta hani herkes istediğini yapar. Herkes kendi özgürlüğünü yaşıyor.
Evet.
Ta ki birinin özgürlüğünü şey yapana kadar. Ve kapalı veya açık olması kimseyi ilgilendirmiyor. Sonuçta fikirleri, kişiliği daha önemli insanın. Ben şimdi sadece kafamı kapatıyorum.
Evet.
Yani düşüncelerim falan kapalı olmuyor.
Evet. Bravo.
Yani ben açık olsam da kapalı olsam da düşüncelerim yine değişmeyecek.
Düşüncelerin kapalı olmuyor, evet.
Aynen.
Güzel bir cevap.
Yarı yarıya doğru, neden diyeceksiniz? Kemal Kılıçdaroğlu önceden örtülerin yani mecliste olmaması gerektiğini de söyledi. Geçmiş zaman tarihini hatırlamıyorum. Hani çoğu yadırgamalar yapıldı. Hani CHP'nin hataları var. Şu an bence o örtülü bayanı yanına alarak böyle prim çekmek ya da kendine prim kasmak olabilir amacı.
Evet.
Ve diyeceksiniz ki hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu bombalıyor musun? Hayır. Ben bu zamana kadar hiçbir partiden, affedersiniz HDP'nin, teröristlerin, PKK'nın cenazesinde ya da yürüyüşünde ya da eğlencesinde görmedim. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu ben HDP binasında da gördüm ki şu an kardeş partisi. Muhalefet olduğu bir parti. Ben kendim MHP'liyim ama AK Parti ile muhalefetiz. Ondan sonra cenazelerine gidiyor ya. Senin burada askerin öyle, git bir tane askerin cenazesine. Ha git oraya yani, onlara yardım et. Sen Türksün sonuçta. Ha burada Kürt Türk ayrımı da yapmıyorum. Kürtler de benim kardeşim. Çok arkadaşım var, çok komşum var. Hani iş o değil. Yani gösteriş yapmasın bence. Geçmiş zamanda, çok eski bir zaman değil. Ha burada davul zurnayla teröristleri karşıladılar. Çok güzel eğlendiler. Sarmaş dolaş oldular. Hoş.
Kim oldu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet. Lahmacun da ısmarladı.
CHP'li. Evet, lahmacun da ısmarladı. Şimdi sen bunları yaptıktan sonra affedersin yanına örtülü bir tane bayan alıyorsun. Kafana göre konuşuyorsun. Bence siyasi bıraksın gitsin o.
Anladım. Teşekkür ederim.
Onun yerine genç biri gelsin, daha güzel olur CHP. En azından Atatürk'ün ilkeleriyle yürüyen bir parti olur bence.
Atatürk'ün de dediği gibi bence özgür bir ülkedeyiz ve kimsenin kapalı açık olarak yargılanması doğru değil. Kimse bunu bu şekilde yargılayamaz. Kimsenin parti anlayışı da Müslümanlığıyla ilgilendirilmemeli bence.
Evet.
Kıyaslanmamalı.
Bir kadına mesela bir vitrin mankeni demek Uygun bir kelime mi?
Bence çok yanlış bir kelime. Vitrin mankeni dendiğinde yani kapalılıkla açıklıkla bir ilgisi yok bunun. İsteyen istediği gibi giyer zaten. Çok yanlış bir kelime kullanmış. Biz zaten gençler olarak da şu anda Türkiye'de hiçbir şekilde adaleti göremiyoruz.
CHP'nin zaten oyunları, entrikaları bitmiyor. Biz alıştık artık bunlara. Yani bu tamamen bir düzmece bir oyun. Zaten bir de özellikle yani tembihlenmiş, baretinizi giymeyin, türbanınız gözüksün diye. Bu kimse inanmadı yani. İnanmadı yani. Ben de inanmadım.
Vitrin mankeni mi diyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Bir kadına vitrin mankeni demek sizce uygun mu?
Hayır, vitrin o zaten şimdi bak burada Cumhurbaşkanı demek istedi zaten biliyor. Yani vitrin dedi hani o bayana atfen söylemiş bir şey değil. Yani sadece CHP'nin oyunu açığa çıkarmak açısından oldu. Ben o şekilde algılamadım vitrin. Ya tabii ki hoş bir şey değil ama o şekilde ama söyleyiş tarzı o şekilde ama olayın boyutu farklı bir şekilde yani. O bakımda yani.